Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Moco oyunuyla karşınızdayım. Moco'da gördüğünüz gibi Manny görev verdi. 20. seviyeye ulaş diye görev verdi. Bir de günlük işler diyor burada. Günlük işleri yapacağız. Hokkabaz diyor, leşçil, hücumcu diyor. Bunları yapacağız. Evet, hücumcu bu. Bu canavar gördüğünüz gibi. Ruhlar Mağarası. Evet, karakterin bir de özelliklerini göstereceğim. Bunlar yeni geldi. Yeni kazandım daha doğrusu. Siz savaş yaptıkça böyle farklı farklı özellikler kazanabiliyorsunuz. Mesela şu acı biber var bir tane. Gördüğünüz gibi. Bir tane de şu var. Hatta görmüşsünüzdür. Şu özellik. Etrafta böyle kalkan gibi buzlar çıkıyor bastığınız zaman. Bir de şöyle bir gaz var. Catnap'in kırmızı gazı gibi. Şöyle. Bayağı bir güçlendirdim aletleri. Güçlendirmesem çünkü şey olacaktı. Güçlendirmeseydim zayıf kalacaktı. Ve savaşlarımız zor olacaktı. Kaç. Kaçamadım tüh. Bu arada bu yanınızdaki yardımcınızı da şey yapabiliyorsunuz, iyileştirebiliyorsunuz. Eğer gün içinde bol bol like atarsanız nasıl iyileştirilir onu da göstereceğim. Hatta görmüşsünüzdür şurada. Olsun, gene de siz gene şey yapın, like atın. Ve kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız efsane olur. Bu arada bu canavar çok zor. Kıran. Kıran bayağı bir zor. Bir etkinlikte bayağı bir zorlu.
Yani etkinlikte bu canavarı yenmek zor. 2000 güce ihtiyacınız var. Ama ben 2000'in altındayım. Ama gene de kazandım. İyi kötü. İşte böyle lak diye vuruyor. Bu böyle çıkmıyor bu arada. Şeyde iki yardımcısıyla birlikte ortaya çıkıyor. 3 kişi olarak saldırıyor yani. Bir de güldü bu arada. Komik mi yani? Beni yenince komik mi yani? Al sana. O biberi ona böyle girerler işte. Ona sokarlar böyle
Aynen aynen.
işte. Hop. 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 Höst. He, ne oldu? Şimdi ben sana gülüyorum. Yahoo! Bu rozetler de güzel bu arada. Bu arada istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Böyle. Haritayı turlayabilirsiniz yani. Böyle farklı farklı durumlar oluyor. Şöyle farklı farklı durumlar oluyor. Orada kamerayı ayarladım. Allah Allah, bunlar da çok sinir bozucu. Gidin bir ya. Kurt musunuz, canavar mısınız? Çözemedim. Herhalde canavar. Kurda da benzemiyor gerçi. Kurt görünümlü canavarlar işte. Oo, sen nereye gidiyorsun bakayım? Hop. Bu acı biberi bir dayadım. Öyle bir ağladı ki oldu.
Hücumcuyu bu arada halledeceğiz. Şunu yendikten sonra. Hücumcu nerede bu arada ya? Hücumcuyu da bu arada haritada gösteriyor canavar olarak. İşte şurada diye. Canavar simgesi olarak gösteriyor. Koş. Koş koş koş. Ha, hücumcu. Öleceğim şimdi. Hop. Yardımcım, yardım et. Koş. Hayır. Koş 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 koş. Oha be. Evet, şimdi bitti. Görev bitti şimdi. Eve döndük. Evet, buradaki görevi yaptık. Buradan da ödüllerinizi alabilirsiniz. Evet, şimdi şu hokkabaz kaldı. Şekli garip bir canavar yeneceğiz şimdi. Bu arada onu vurduk. Yani savaştıktan sonra böyle kayboluyor. Tam savaşacağınız anda böyle kayboluyor. Ondan sonra tekrar beliriyor. Yani Shadow gibi şey oluyor. Bir görünür oluyor, bir de kayboluyor. Arkanıza ışınlanıyor mesela. Işınlanma yeteneği var. Aynı Shadow gibi. Sonic 3 izlediyseniz orada görmüşsünüzdür Shadow'un şey olduğunu. Bir görünüp bir görünmemesini görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz bu arada izlemeyi unutmayın. Baya güzel şey, sinema. Film baya güzel.
Oha be. Höst. Abi yeter ya, bir durun. Sakin, relax. Şimdi hokkabazı bulmamız lazım. Görevin amacı hokkabazı bulup onu yok etmek. Hokkabaz nerede acaba? Ha, canavar simgesi, tamam. Gördüm gördüm. Bu değil ki ya. <clears throat> Rastgele canavar simgesi çıkıyor böyle işte. Evet, gördüm. Hokkabaz burada. İşte gördüğünüz gibi ışınlanabiliyor. Evet, buradaki görevimiz de bitti. Eve döndük. Evet, bu arada maçı kazandım. Eve döndük ya. Buradaki şeyleri geliştirebiliyorsunuz. Ben kar küresini güçlendireceğim. Evet, kar küresi güçlendi. O özellik. Bu arada bunu 20. seviye yapmak biraz zor. Çünkü ben daha 17. seviyede olduğum için. Bu arada ne kadar güçlendi?
198 yani 200 oldu neredeyse. 180'e yaklaştık güç olarak. Şimdi hastalıklı ormanda leşçili yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi o garip canavarı yok edeceğiz. Evet şimdi. Bu arada böyle küçük yaratıklar da çıkabiliyor. Onlardan çok çok çabuk şey yapabiliyorsunuz. Yok edebiliyorsunuz ama gene de dikkat edin. Bu arada PUBG Mobile'i ben indirdim. Mobili indirdim. Yer olmadığı için oynattırmadı. O yüzden söylemek istedim. Oynattırmadığı için sildim. Normalde oynayacaktım ama yer olmadığı için sildim. Oynayıp videosunu çekecektim ama olmadı. Belki daha sonra yaparım. Söz vermeyeyim ama daha sonra yaparım. Leşçi nerede bu arada ya? Bunlar da küçük askerler. Leşçi nerede? Oha oha oha. Öst. Kim yapıyor o şimşeği? Oha oha oha. Şimşek çakıyor oha. Kaç. Kaç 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 kaç. Kimse ateş etmiyor. Kimse ateş etmiyor. Sistem yapıyor bunu. Oha be kardeşim. Oha. Ay yine mi bu? Bu alarm ziline sakın şey yapmayın, değmeyin. Dokunduğunuz an diğer büyük canavarlar gelip sizi yok edebiliyor. Eğer seviyeniz düşükse buna dokunmayın.
Dediğim gibi çünkü bunlar bayağı şey geliyor. Büyük büyük canavarlar geliyor. O yüzden uyarmak istedim. Yani söylemek istedim. Şimdi sonuncusu nerede? Sonuncu leşçil. Burada mı? Ha, burada değil. Nerede bu? İçinden geçtim şövalyenin. Leşçil şurada diyor. Nerede bu? Aa, nerede bu? Oha, ne ara oraya gittiniz siz? Yok ki burada bir şey. Aa, burada bir şey yok. He, buraya mı gittiniz? İyi, tamam, buradaki görevi de bitirdik. Evet. Hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız süper olur. Bunu da söyledikten sonra 15-20 dakika sonra da Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yani öğleden sonra. Bunu da söyledikten sonra bay bay.